Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte balonu e, atacağız havaya ve onu hiç yere düşürmemeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Benim adım da Kerem. Ablamın ismi İrem. Ee, en, en sonunda size bir sürprizimiz var.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Beş.
Ah,
Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev tanıtacağım. Annemin odası hariç. Çünkü annemin odası biraz dağınık.
Bir de annem biraz dedi. Fazla.
<laughs> Hadi sizlerle beraber başlayalım. İlk salonu tanıtmak istiyorum. Burası babamın çalışma masası. Biraz dağınık ama şu an babamda kamera var.
Ben sen ben orada oyun oynuyorum arkadaşlar.
Şurası da annemin çiçekleri. Burası da balkon açılmıyor.
Kilitli çünkü arkadaşlar. Bu da çam ağacımız.
Arkadaşlar
Biraz bu kadar büyük. Bunlar da süsümüz.
Arkadaşlar size bir şey söyle Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Ben 2-3 yaşındayken hiç gülmedim durmuştum. Böyle durmuştum. Hatta onun fotoğrafını da gel gelin sizler göster. İşte bu fotoğraf. Ben hiç gülmedim. Ali Kerem birazcık gülmüş.
Biz de bu arada cımbomuyuz. Onu tam var ya tekrar söyleyeyim.
Burada pis varmış. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte hemen cici Ali Kerem ilk mutfağa çıkıyoruz. Bu annemin mutfağı, anne.
Arkadaşlar.
Bu annemin mutfağı böyle.
Şu an şu an şu an şu an hizmetçi gibi bunları toparlıyorum.
Gidiyoruz. Tuvaletleri falan göstermeme gerek yok.
Şimdi benim odama bak.
Burası da Ali Kerem odası.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şeyleri var. Burası da böyle merdiven bir merdiven çıkıyoruz.
Evet, burayı Ali Kerem Ali Kerem tarif etsin kendi odasını.
Evet.
Evet Ali Kerem.
Mesela bak bu benim dolabım. İçinde kıyafetleri var. Burada da okul çantam var. Arkadaşlar burada benim en sevdiğim en arkadaşım var.
Nedir adı?
Arkadaşlar
Aslan çocuğum benim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Bakın burada ne var.
Bu ablam aslında diyor.
Hayır o da bebek. O bebek.
Şimdi sizlerle beraber benim odama geçelim.
Şimdi Ali Kerem biraz oyuncaklarından bahseder misin bize? Nelerin var burada?
Şimdi mesela bak. Bu top bunu oyun oynuyoruz. Mesela böyle kaledeyiz.
Herkes bilmez tabii.
Sonra gol attık.
Herkes bilmez tabii Ali Kerem.
Sonra hakem düdüğü çağıracak. Sonra maç başlayacak. Birisi gol atacak. Sonra da bir takımı tutacak.
Arkadaşlar şu an karanlık görünebiliyor çünkü bize çok güneş vuruyor.
Burada arkadaşlar silah ses çıkıyor.
O yüzden böyle yapabiliyorum.
Ama pilli pilli bitti. Bir. Zıp zıpı buna.
Bu da zıp zıpı.
Hadi zıpla bakayım.
Bak böyle üstünde biniyor. Hep arkadaşlar sonra zıplıyor.
Yürü bakayım zıp, zıplayarak.
Arkadaşlar şimdi benim odama geçelim. Bu da Ali Kerem'in çöp kovası. Şimdi benim odama geçelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz hızlı olur musunuz? Benim odamın masası birazcık dağınık. Ay Kerem sakın de böyle dağınık. O, o böyle oyuncaklar çok az olabilir çünkü yarısı balkonda. Böyle arkasında taktam var. Baba, baba çekilir misin? Böyle taktam var. Şurada işte de var dolabı var. Böyle. Scooter'dan ben bunları çocukken yapıştırmıştım. O yüzden ben bunları çıkartacağım bir gün. Onun da videosunu çekerim. İşte böyle arkadaşlarım. Şurada bir mutfağım var. Çamaşırlarım var burada. Bu da yatağım. Böyle. Bu da benim Ali Kerem kardeşim gibi. Bir, bu da benim kızım gibi. Yani ba- bebeğim. Bez bebeğim gibi bir şey. Ama bunu bir arkadaşım vardı. Adı da İn, adı da e, bir arkadaşımın annesi ördü bunu. Şöyle çok güzel bir bebek. Aslında bunu herkes öremiyor çünkü çok zor. Kafası falan çok zor. Çünkü bunun ben bile olsaydım sinir gelirdi bana yani.
İstersen arkadaşın annesinin reklamını yap.
Annem gibi deliydi.
Elif'in incileri takip edin.
Evet. Elifli İncileri takip edin. Ben, ben onları çok seviyorum.
Kabağınıza ay
Instagram'ımda yapabilirsiniz. Bu da benim anaokul günlüğüm. Burada babam var. Şurada ikimiz de gülüyoruz. Baba, babam bu. Hala değişmedi babam gülüşü. Ben de hala.